Merhaba arkadaşlar. Evet, yepyeni bir Asla Durma canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün konumuz şu anda çok uzakta. Üşüyor mu üşümüyor mu bilmiyoruz. Sinan Kargı. Biliyorsunuz daha önce onunla iki tane falan podcast yapmıştık. Kutup dairesine falan gitmişti. Oralarda gezmişti falan. Şimdi de Norveç'te. Hemen onu üşütmeyelim. Direkt ona bağlantıyı kuralım. Ne haber dostum? Nasılsın?
Merhaba, ben Kargı 42.
Aynen.
Asla Durma Kuzey Ülkeleri muhabiriyim bildiğiniz gibi.
<laughs> Aynen dostum. Nasıl keyifler, nasılsın?
İyi valla, üşümüyorum. Keşke üşüsem. Kıyafetlerimin çoğu çantamda. Maalesef bunları koyacak hacimde çantalarım yok. O yüzden genellikle fazla giymek zorundayım. Fermuarları aça aça.
Ha.
Öyle ya, daha üşümek için kuzeye doğru şu anda yöneldim gidiyorum.
Ya senin şimdiki rotan ne? Şimdi sen bayağı gene bir 40 gün, ay 25 gün falan yoksun.
Bu sefer Bu sefer ilk seferinde Kutup Dairesi'ne gitme gibi hedefim vardı İsveç üzerinden. Geçen sefer en kuzey noktası olan Nordkap'a gitmek gibi hedefim vardı.
Aha.
Bu seferki hedefim biraz daha gezmek. Maalesef öyle başardığım diyebileceğim bir hedefim yok. Ama geçen sene başladığım yere, yani Tromsø'ye gitmeyi düşünüyorum. Daha çok halkla kaynaşıp tanışmak adına yapıyorum bu sürüşü. Biraz Norveççemi de pratik
<laughs>
ediyorum. Öyle. Bugün de iki tane küçük kasaba arasında 80 kilometre keyifli bir rota var.
Evet.
Dün çünkü iki günün rotasını birleştirdim. Hazır yağış yok, zemin kuruyken 180'e 3000 bindim. Şimdi bugün rahatım o yüzden. Bir de dün akşam kalacağım yer, özür dilerim, şeydi.
Evet. Ee,
Airbnb'di, şifreliydi. Yani ne kadar geç gitmem önemli olmadığı için rahat rahat bindim diyeceğim ama feribot heyecanı yaşadım onun yerine.
Evet. Bu arada Sinan'ın bu Seyahatini Kargı 42 hesabından, Instagram hesabından sürekli kontrol görebilirsiniz. Ben zaten orada gördüm ve direkt hadi bir canlı yayın yapalım dedim. Bu arada sen tura bayağı karlar içinde başladın ama şu anda kar yok. Şu anda karşımızda bir tane şelale var sanırım.
Evet, çünkü evet, donmuş değil, akıyor hala.
Donmuş. Akıyor mu?
O kadar soğuk değil çünkü. Evet. Ben mesela burada biraz soğuk buzları görebilirsiniz. Ya bunlar donmuş ama.
<laughs> Ve başına şey de geldi sanırım, bir frenlerle ilgili bir sıkıntı oldu.
Evet, iyi, seyahate çıkmaktan bir gün önce ben işte Norveç'te İstanbul'la uğraşırken biraz bisiklette fotoğraf çekmek için çıktım. Arka fren tutmamaya başladı. Böyle bir turu da tabii yerler zemin kayganken arka fren olmadan yapmak pek mümkün değil.
Hı hı.
Küçük bir badire atlattım. Önce gittim Muşla'ya. Orada bir tane bisikletçi buldum. Telefonda herkesi arıyorum. Bana eşya şeylerinizi kullanabilir miyim diye. Tabii çoğu kimse evet demedi. Neyse bir bisikletçiye girdim. Orada hemen bisikletimi sökerken falan anladı herhalde biraz elimin alet tuttuğunu. Güvendi çünkü bir fren bir hidroliğine ayıptır söylemesi 2000 lira fiyat istedi. Ondan sonra ama sonra işte muhabbet ede ede yaptık.
Hmm.
Hatta ben de yardım ettiğim için çok cüzi sembolik bir şey aldı. Sonra yola çıktım. 3-4 dakika sonra yine aynı şey oldu. Çünkü yani frenlerin de ne olduğunu biliyordum.
Şu anda seni şu anda seni görmüyoruz bu arada. Yolu görüyoruz.
Evet evet, beni ne yapacaksınız abi?
Ha.
Norveç cennet cennet, cennet Pro Max.
<laughs>
Hatta isterseniz biraz şöyle deneyelim mi? Sizi böyle gidona,
Aynen, sürüş de yapabiliriz. Aynen.
madem şelaleyi gördük karşıda. Ne kadar titreyecek, ne kadar güzel olacak bilmiyorum ama.
Aynen, bir bakalım.
Yani benim de ilk kez gideceğim yerler nasıl bilmiyorum.
Evet.
Ondan sonra o tekrar 3-4 dakika sonra bisikletçiye geri döndüm.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde hidrolik basıncını kaybedince kapaktan şüphelendim, rezervuar kapağından. Onu söktük, tekrar gresledik. Yine gresledim. Aa, bu sefer oldu sanki diye çıktım hidrolik yapılmış bir şekilde. Fakat bir 10 dakika sonra yine aynısı oldu. Benim ertesi gün yola çıkmam lazım. İlk günde uzun bir rota. E, son anda 5 dakika kala başka bir bisikletçi vurdum. Ondan ihtiyacım olan her şeyi satın aldım. Hatta bir tane de full yeni set aldım. Eğer tamir edemezsem onu takarım diye. Ama akşam 3-4 saat uğraştım bu kabloları içeriden geçirmekle. Yeni kablo taktım. Frenleri tekrar hidroliğini doldurdum. Çalıştı. Büyük ihtimalle hortumda bir sıkıntı vardı.
Hmm.
Çünkü hortumu değiştirince her şey düzeldi.
Ya
Ya da
ya bu tür bu tür uzun turlarda böyle elinin böyle alet Edevat şey yapması çok önemli değil mi? Yani normal bir bu işi bilmeyenin başına gelse bittiydi tur neredeyse.
E tabii yani
Yani bisikletçi bulması lazım.
e tabii. Yani bisikletini tanımak önemli. Benim her bisikletimi kendim yaptığım, kendim topladığım için neyin ne olduğunu bilmek, her şeyin son vidasına kadar güvenmek güzel bir şey. E,
Sen şu anda Soul Rider'a biniyorsun sanırım, değil mi? Soul Rider'a çıktın oraya.
evet tabii ki 3 Soul Rider'ımdan bir tanesi. Turuncu olanı bu.
Ya, i, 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 i.
Öyle.
Şu anda kaç derece? Efe sormuş.
Valla çok soğuk değil. Bence 2 derece falandır bakayım. Garmin ha, 0.7 gösteriyor.
Ha.
Yani 273 Kelvin bayağı sıcak.
Peki, aynen, Tarık da Sinan Kargı efsanedir demiş sana.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Peki şimdi şu anda turun kaçıncı günündesin ve şu anda ortalarındasın sanırım. Ve ne zaman bitiyor tur?
Ee, şimdi şimdi Trondheim denen Norveç'in en büyük üçüncü şehrine doğru yol aldım. Biraz yolu uzatıyorum. Bu gece yine bir yol kenarında bir pansiyonda kalacağım. Yarın ve öbürsü gün Warm Shower denen bir siteden bisikletçi iki ev sahibi beni misafir edecek. Ben de İstanbul'da yabancı arkadaşları misafir ettiğim için. Ondan sonra Trondheim'a varacağım. Trondheim'da 2-3 gün geçireceğim. Sonra Tromsø dediğim kuzeydeki yere gideceğim. Yani ayın 29'unda Tromsø'den tekrar Oslo'ya uçak biletim var. İşler yolunda giderse 28'inde bisikleti paketlemek üzere en geç Tromsø'de olmam lazım.
Evet. Peki gece sürmüyorsun herhalde, değil mi? Geceleri sürüş yapmıyorsun güvenli olsun diye.
Dün, dün gece saat 12.30'a kadar sürdüm.
Ha, mecbur kaldığında sürüyorsun ama.
Burada yani evet, iki günü birleştirdiğim için uzun sürdüm. Ama zaten burada gece dediğiniz 3.30'da başlıyor. 3.30'da falan hava kararmaya başlıyor. Şu an kaç? Mesela bugün Sunset'i Garmin şu anda 15.20 gösteriyor.
Evet, şu anda
3'ü 20 geçe güneş batacak.
hmm.
Aa, yol kapalı.
Ha, hadi bakalım. <laughs> Bir <laughs> sık macerayı hemen canlı yayında görüyoruz şu anda.
Hadi bakalım macera. Evet arkadaşlar.
Böyle şeyler çok karşına geliyor mu peki?
Niye yol kapalı? Ya, yani tabii çünkü ben şu anda saçma yerlerde bisiklete biniyorum. Dün belki görmüşsündür. Koskoca feribotta tek kişi bendim.
Tek başınaydın. Aynen.
Evet.
Normalde olsa o feribotu kaldırmazlar Türkiye'de.
Yani ve bedava. Çünkü parayı e, arabalardan alıyorlar. Bisikletler ve yayadan para almıyorlar. Bir de içeride market var.
Hmm.
O da biraz belki katkıda bulunuyordur ama çok zannetmiyorum yani. Para, arabaya kaç para bilmiyorum tabii.
Aynen. Bu arada Umut yazmış geçen videosunda yoldaki ağır bir kayayı yoğun kenara çekmesi takdire şayandı diyor.
Ha, bir de
Kazasız belasız demiş. Evet, onu ben de gördüm.
ya işte bunlar hep yani Instagram'ın köpeği olduğum için yaptığım hareketler. Yoksa kamera olmasa şelaleyi biraz daha yakından gösterebilirim şimdi sanki.
<laughs>
Bakın sizin için yolumu değiştiriyorum. Görü güzel güzel kadrajladı mı Gidon? Evet.
Aynen aynen. Şu anda tam hepsi gözüküyor valla.
Evet işte. Şelale yakında. Burada küçük bir yerleşim yeri var. Şurada güzel heybetli bir kaya var. Zirvesi arka freni sıkayım. Evet. Bisikleti tripod olarak kullanıyorum. <laughs> Arka freni sıkınca önümü kalırım.
<laughs> O, orada da galiba sen şeyleri kullanıyorsun değil mi?
Burada küçük bir yerleşim.
Peak Design'ın ekipmanlarını kullanıyorsun.
Evet. Peak Design'ı sizden gördüm efendim. Geçen hatta son podcast'imizde gördüğüm günü çok etkilendim.
Evet evet.
Ya şu anda full Fatih Topçuyum ben ya. Peak Design'ım var.
<laughs>
DJI'larım var. Şu anda OpenShot Pro 2 ile konuşuyoruz sizle.
Aynen.
Umarım ses güzel geliyordur. Siz de sanki OpenShot Pro ile konuşuyorsunuz. Gözüküyor ama sizde mikrofon var.
Aynen.
Yani başka ne var abi? Garmin'i sevmiyoruz zaten. Boş ver Garmin'i.
<laughs>
Wahoo, yeni Wahoo çok büyük olduğu için taşımam büyük ihtimalle ama bakalım.
Evet, yeni Wahoo biraz devasa bir şey yapmışlar. 200 gram fazla, senin onu keseceğin bir şey de yok. Ama benim aldığım duyuma göre eskileri de yenileyecekler şimdi.
Yani evet.
Yani o gene o ekranlar falan o Element ve Roam ve Bolt'a da gelecek diye duydum ben.
Yani rüzgar sensörü eğlenceli bir şey olabilir ama onun yanına harici ünite yapabilirlermiş. E, sonuçta içine bir tane yine CR2032 koy.
Aynen aynen. Neyse boş ver onları.
Harici ünite olsun da şimdi onun cihazın içinde
Neyse boş boş ver onları. Boş boş ver boş ver.
ha,
Sen beslenmeyi falan nasıl yapıyorsun orada şimdi?
çikolata, gofret, işte benzinciler de yiyorum yani. Peki burada restoranlar da biraz tuzlu. E, o yüzden mümkün olduğunca benzinci.
Yani benim podcast'te de sormuşlardı sana, yanında karbonhidrat tozu falan taşımıyorsun değil mi? Sen normal ne verse yiyorsun yani.
Yok canım ne? Zaten tur yapmamın sebeplerinden bir tanesi de işte farklı çikolataları, farklı hamur işlerini, yemekleri test etmek için.
O kıyafetini falan da görmek istiyorum şu anda. <laughs> Yani o harika suratın değil de <laughs> o kıyafetin falan nasıl, onları da görsün arkadaşlar yani biraz.
Ha.
Kıyafette pek bir halt yok. Bu Gore-Tex bir kabuk. Yine Gore-Tex kabuk bir pantolon. Şu anda içimde sadece bir tane merino forma var, o kadar. İçlik yok. E, çünkü içlik giyince çok sıcak oluyor.
Hı hı.
Çünkü bisiklet de ağır, 30, 31 kilo bisiklet var ve tırmanış da bol. Yani içlik giyince çok çok sıcak oluyor şu anlık. Umarım ileride daha soğuk olunca daha şey olacak. Ayağımda ince çoraplar var çünkü ayakkabı da kalın. Ama dün akşam biraz üşüdüm. Gece eksi 4'te eksi 5'ler vardı. Pilli çoraplarımı taktım, biraz verdim gazı. Ondan sonra baş...
Peki oralarda yırtıcı hayvanlar oluyor mu? Bunu Aday diye bir arkadaşımız sormuş.
Buradaki yırtıcı hayvan ben varım.
Ayı çıktı mı karşına? Ayı çıktı mı karşına?
Ayı yok ya. Ayı çok az. Yani tabii burada da yine bizdeki gibi kahverengi ayı var popülasyon ama çok az yani. Buradaki yani Amerika siyah ayıları gibi.
<laughs> Hiç köpek möpek de yok. Öyle seni rahatsız edecek hiçbir şey yok yani, değil mi?
Köpek bir tane köpek, hayır, hiçbir şey yok. Yani insanlar da trafik de inanılmaz. Yani korna daha duymadım. Birkaç kere kar küreci sinyal vermek için korna çaldı. Ama zaten ben şey, Finlandiya'da, Danimarka'da, İsveç'te de, Norveç'te de herhalde bir totalin 5000'i falan bulmuştur. Korna da 5'i falan bulmuştur total. Yani burada korna diye bir şey yok. Yani korna çalıyor sana herhalde çok yanlış bir şey yapman lazım ki veya bir şey anlatmaya çalıştıkları zaman bile çok zor. Yani korna çok çok zor. O yüzden insanların yani dilinden geçen de çok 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 az.
Ha.
Yani çoğu insan araba gibi solluyor. O yüzden yani buradaki tek tehlike işte kamerayla telefonla oynarken bir yere çarpabilirim ben. Tek tehlike kendim.
Hmm, anladım. Peki <laughs> şey, Mehmet Ali Sargın sormuş. Sinan Kargı'nın derdi ne abi demiş. <laughs> Niye bu turları yapıyorsun abi sen?
Bilmem. Yani sen yapmaz mıydın?
Keyifli değil mi? Bambaşka yerleri görüyorsun.
Evet tabii.
Arabayla gezerken hiçbir zaman göremeyeceğin yerler.
Ya çok güzel. Evet tabii arabayla zırt pırt geçiyorsun yani öf, mesela dün Bergen'de acayip güzel bir ormanın içinden geçtim. Dün turist olsaydım sadece Bergen'deki o renkli evleri görecektim. Bitti ama ormanın içinden geçmeyecektim büyük ihtimalle. Yani bisiklet güzel bir hız. Ne araba kadar hızlı ne de yaya veya işte turist grubu, zaten hayatta yapmam da. Turist grubu gibi yavaş değil ve şeyi güzel yani rastgeleliği güzel. Başınıza rastgele bir şeyler gelebiliyor. Bir yere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Ucuz. Yani herhangi bir ulaşım masrafım yok eğer bisiklette bir sıkıntı çıkmazsa ki şeyi geri yolladım. Ya full set Force'u geri yolladım. O bayağı bir yük aldı üstümden.
Ve şehir dışında kalabildiğiniz için veya işte warm shower'da kalabildiğiniz için konaklama masrafınız da az oluyor.
Güzel, keyifli bir tur. Sen peki şimdi tatilini mi kullanıyorsun şu anda? Yani yıllık iznini mi kullanıyorsun? Alo, ses gitti. Ha, ses gitti, şimdi duyamadık.
Yıllık iznim falan. Patron dayım olduğu için buradan dayıma selamlar. Onu öpüyorum.
Ha. <laughs> Yıllık izin kolay diyorsun yani.
Yani ya annemi ve dayımı kandırmadım. Anne ben Norveççe sınavına gidiyorum diye kandırdım. Girdim gerçekte, o da ayrı da kandırmadım. Ama biraz tabii daha büyük sebep bisiklet sürücü. Zaten şimdi YouTube izlemez. Buradan söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Öyle.
İsmini tam okuya.
Döndüğümde bir komple diye üçüncü park yaparız istiyorum ama başımdan biraz daha macera geçmesi lazım. Yoksa çok sıkıcı olabilir.
<laughs> Aynen aynen, yaparız, sıkıntı yok dostum.
Çok hızlı inemiyorum çünkü.
Efe sor
Heh.
Ha, Efe sormuş çadırda mı kalıyorsun demiş ama sen çadır kullanmıyorsun muhtemelen, sürekli çadırda kalınmaz çünkü, değil mi o soğukta?
Ya ya kamp güzel iş ama kampta sesim nasıl geliyor? Biraz daha hızlı inebilir miyim rüzgar veya
Evet, geliyor şu anda, geliyor, sıkıntı yok.
İşte OpenShox Pro 2. Kamp kamp güzel iş tabii ki ama iki yapmamamın sebebi var. Birincisi pek soğuk havalarda kamp tecrübem yok. Yani onun için biraz daha tecrübe olsun isterim böyle bir uç koşulda. İkincisi de kamp işine girerseniz hacminiz ve kütleniz çok artıyor. Yani şu anda ben neredeyse minimum diş fırçam sapını ikiye kesmiş, her şeyi 10 kere düşünmüş almadan önce bir durumda olmama rağmen 31 kiloyum. Yani bisikletim 31 kilo. Kampa girerseniz en az bir 10 kilo daha kütle, hele böyle bir soğuk kamp için propanıyla işte e, çadırıyla tulumuyla 10 kilo daha kafadan ve tabii sadece kilo değil hacim olarak da çok daha yüklü bir bisiklet oluyor. Onu geçen sene bir arkadaş yaptı. Fransız bir bisikletçi arkadaş Lofoten'dan başladı ki ben de Lofoten'a gidiyorum. Tromsø Lofoten üzerinden gideceğim. Lofoten'dan başladı. Ya İsveç'e ya da Finlandiya'ya kadar e, akşam böyle eksi 18'lerde, eksi 19'larda falan kamp yaptı. Ama işte MTB'siyle yani belli bisikletin tipinden 50 kilo olduğu belliydi. Belki ileride yaparım ama pek bana çok çekici gelmiyor. Ben bisikleti işte her gün böyle 100-100 süreyim. Daha çok ben biraz daha tempolu seviyorum. Bir de tabii kampı indir kaldır ayrı bir Dert.
Peki Şeniz sormuş. Rapha 500 yapacak mısın demiş.
Onun hakkında şüphelerim var. Bilmiyorum. Rapha'nın şeyini bekliyorum. Kararlarını bekliyorum. Eğer bu sene de indoor'u dahil ederlerse Şeniz'e de bu güzel bir cevap olur. Yapmamayı düşünüyorum. Hatta projelerim var.
<laughs>
Yani korona zamanında 2020'de 2021'de anlaşılırdı indoor'un olması. Özellikle 2020'de. 2021'de de tamam. 2022'de biraz garip olmaya başladı. 2023'te artık Festive 500'ün adını kirletmeye başladı bence. Bu sene de Indoor Strava Challenge'ı bekliyor. Tek duruma gelirlerse aklımda bir şeyler var. Belki ben bir challenge yaparım. İnsanları oraya katma ödüllü.
Anladım dostum. Senin de çok zamanını almayalım şimdi.
Yani
Hava kararmadan da sen sürüşü bitir ya da işte ne?
vallahi ben ben, ben, ben işte telefonun şarjı bitene kadar konuşurum. Yalnızım zaten. <laughs> Yapacak pek bir şey yok ama ben sizin zamanınızı almayayım. Biraz daha buz kıralım.
Ha.
Bakın şurada güzel buz var. Bizim Yunan komşularımız gibi kırarak, tabak kırar gibi buz kırarak yolcu ediyor.
<laughs> Evet. <laughs>
Heh. Hatta o taş da var. Taş da kıralım. Doğa da çok temiz. Tabii neredeyse hiç çer çöp yok.
Değil mi? Bambaşka yerler oralar ya.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi kır. <laughs> Oğlum dur, bir şey yapma kendine lan. <laughs> Buz kıracağım diye ha.
Yok, bunlar küçük.
Ortam böyle diyorsun yani.
Ama bir anda iki tane araba peydahlandı.
Ha. <laughs> Bayağı trafik var yani.
Çok az araba var. Zaten yani Norveç'in yüz ölçümü Türkiye'nin üçte birinden biraz daha az. Ama 5 milyon kişi yaşıyor. Zaten o 5 milyonun da çoğu 3 büyük şehirde. O yüzden insan az.
Ha, anladım.
Yani bir yerden petrol bulsak da Kıbrıs'ın etrafında sanki çok kalabalık olduğumuz için bir işe yaramayacakmış gibi diye korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Mesela
Bayağı trafik oldu oğlum.
herhalde iş çıkışı. Saat evet, çünkü iş burada 4 gibi bitiyor.
Her, herhalde ca- can belki de canlı yayını gördüler, çıkmak için geliyorlar.
3 4 gibi bitiyor işler. Olabilir. Herkes Asla Durmaya çıkmak istiyor.
<laughs> Herhalde.
Ee, akşam yemeğini çünkü saat 5.30-6 gibi diyorlar.
<laughs> Evet dostum, bir daha kamera. Aynen.
Öyle mi geçiyorum? Hadi beni de görün öyle.
Şeniz aynen. Şeniz de bol şans Sinan demiş. Sağ salim seni bekliyoruz demiş.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş bitirin valla, süpersin dostum. Valla bu tür böyle etkinliklerin yapılması lazım. Birilerinin bir şeyler yapması lazım ki yapılabildiği gözüksün yani.
Teşekkür ederim.
Sen de bunları en güzel yapanlardan birisin.
Teşekkür ederim. Beni konuk ettiğiniz için. <laughs> 5 milyonun 4 milyonu şu anda arkamızdan geçmeye başladı. Herhalde bir yerden feribot da gel. Büyük ihtimalle bu feribot geldi bir yerden. Çünkü feribot olunca burada çok feribot var, çok kaya var. Şey kaya diyorum, ada var ve fiyort var. Bu kadar araba geçtiyse büyük ihtimalle bir yere bir feribot yaklaştı. Onun kalabalığıydı.
Aynen dostum. Hadi kendine iyi bak. İyi yolculuklar sana dedim ve şu anda yayın gitti galiba. Evet, şu anda koptu sanırım. Tam da zamanında. Evet arkadaşlar. Vallahi süper. Sinan yine bir yerlere gidiyor. <laughs> Vallahi keyifli bir şekilde yolculuk yapıyor. Araya böyle bir 15-20 dakikasını biraz paylaşmış olduk. Gelsin, bir güzel bir podcast daha yaparız. Bu arada stüdyoyu değiştirdim. Değiştiriyorum, daha eklenecek şeyler var. Süper bir podcast geliyor. Mert Onaran'la süper bir podcast çektik. Yeni stüdyoda yeni bir sürü bir sürü şeyler olacak. Bu videoları onun için arkadaşlarınıza gönderin bol bol ki buraları takipçilerimiz daha çok artsın. Open Pro 2 ne zaman Türkiye'ye gelir demiş Umut. Bilmiyorum onu. Valla Open Pro 2 kullanmıyorum. Ben şu anda Suunto'nunkini kullanıyorum arkadaşlar. Suunto'nun de artık kulaklıkları var. Yakında bununla ilgili de bir sürpriz gelecek. Bu şu anda koşu kulaklığı ama yakında başka bir sürpriz daha gelecek onunla ilgili. Evet. Yavaş yavaş kapatalım. İleriki zamanlarda yine böyle canlı yayınlar yapacağız. Hemen hemen her salı bir canlı yayın yapmak istiyorum. Bu salı Sinan'a denk geldi. Daha doğrusu haftada bir kere canlı yayın yapmak istiyorum. Ve tabii Zwift canlı yayınları da başlıyor. Hemen şu arkaya kurdum sistemi. Orada Zwift'te de canlı yayınlar yapacağız. Ben kendi antrenmanlarımı da Zwift'te göreceğim. Evet, Şeniz bu arada sanırım Zwift yapıyormuş. <laughs> Biz Zwift'te devam demiş. <laughs> Evet, Murat'ta da harika bir şey demiş. Murat demin sesle ilgili bir sıkıntı. Evet, burada da şu anda bir, evet, canlı yayında bir sıkıntı olmuş olabilir. Neyse, çok fazla lafı uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize iyi antrenmanlar diliyorum. Ben de antrenmanımı yaptım. Şimdi bir şeyler yiyeyim. Akşam için Perşembe günü yayınlanacak için podcast'i editlemeye devam edeyim. Hadi bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.